Herkese günaydın. Seçime üç gün kaldı. Bugünü saymazsak iki gün kaldı. Artık üç iki bir diyebiliriz. Çok az bir vakit var. E, tabii ki piyasalarda bunun etkilerini görüyoruz. Bankacılık endeksinde çok ciddi bir satış vardı. İşte Sinan Oğan'ın açıklamasıyla birlikte satışlarda hızlanma gerçekleşti. Ümit Özdağ bekliyoruz gibi gibi aslında piyasaların bu gelişmelerle birlikte şekillendiği bir ortam var. Ama ana resime baktığımız zaman büyük resimde e, piyasada Borsa İstanbul'da çok keyif, tat, tuz yok da diyebiliriz. Dolayısıyla bu seçim belirsizliğinin bitmesini bekliyoruz. Dört gözle bekliyoruz artık, hani biraz da sıkıldık. Dolayısıyla pazartesi günü yeni bir güne uyanacağız ve e, Borsa İstanbul'da ne olursa olsun yeni bir güne uyanacağız. Borsa İstanbul'da da hisse senedi piyasasında strateji yapmaya başlayacağız. Ne gibi bir fırsatlar var? Ne gibi fırsatlar kaçtı? Bunları nasıl e, dikkate almamız gerekiyor gibi gibi stratejik bazı hareketler söz konusu olacak. Ama tabii ki Borsa İstanbul'un teknik anlamda tepki verecek bölgeleri, desteklerden alabileceği güçler, direnç aşımları ya da desteklerden e, sağlanabilecek geri çekilmeleri her çarşamba olduğu gibi e, sevgili Murat Arslanoğlu ile görüşeceğiz. Günaydın, merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Seda Hanım. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, iyileştim, gayet iyiyim. Sağlıklıyım, iyiyim, geldim, geri döndüm.
Çok çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Ee, Borsa İstanbul'da ne durumdayız? Yani bu belirsizlik bittikten sonra açıkçası her ne olursa olsun bir yukarı yönde tepki hareketinin olmasını bekliyoruz. Artık o belirsizliğin üzerinden kalkması ve biraz daha rahat bir fiyatlama bekliyoruz ama mesela teknik anlamda bunu sağlayabilecek aşağıdaki destekler var mı ya da hangi direnç bölgeleri aşıldığında çok daha iyi bir yukarı yöndeki hareket olur? Sizden dinleyelim.
Ee, Seda Hanım, isterseniz her zaman olduğu gibi öncelikle şeye dönelim. Ee, bizim ekranımıza dönelim ve ekran üzerinden e, konuşmaya çalışayım.
Tamam.
Ya bundan iki hafta önceki yayınımızda da bahsediyorduk. Ee, seçim arifesi öncesinde seçimi bekliyoruz diye ve orada da çok önemli bir şey söylemeye çalışmıştım. Bahsettiğim şey şuydu. Yani sonuçta teknik analiz elbette eldeki verilerle sınırlı, eldeki fiyatlamalarla sınırlı. Tamamen major olarak bakıldığında önümüzde önemli bir etken var. Seçim. Seçimden gelecek sonuca göre de şekillenecek piyasa demiştik. Şimdi ilk turdan bir şey çıkmayınca, yani e, netice alamayınca ilk turda ikinci tura kaldı iş ve ikinci turda gene aynı şeyi tekrarlamamız gerekecek. Tamamen major, ana etken e, seçimin sonucu. Seçim sonucu nasıl bir fiyatlama olur? Tamamen seçimin sonucuna bağlı. Dolayısıyla teknik analizin aslında burada söyleyebilecekleri çok çok sınırlı. Sadece seçimi nerede bekliyor piyasa, hangi aşamasında bekliyor, bundan bahsedebiliriz. Ee, en son söyleyeceğimi en baştan söyleyeyim. Seçim sonucuna göre tamamen şekillenecek bir piyasa olduğunu çok net gözlemlemekteyiz. Seçim sonucuna bağlı olarak piyasanın yönü ortaya çıkacak. İlk önce bunu belirtmek lazım.
Ha bunun dışında da dediğim gibi seçimi nerede bekliyoruz? Hangi aşamada bekliyoruz? Zaten çok uzun bir zamandır bahsettiğimiz üzere üç Ocak'tan beri piyasa bir düzeltme süreci içerisinde. Bu düzeltme süreci içerisinde de beş bin yedi yüz beşlerden dört bin üç yüzlere kadar geldi. E, bu da aslında bir noktada olağan bir süreç, olağan beklenen bir dönemdi. Yani düzeltme süreci dediğimiz süreç e, şöyle bir süreçti. Biraz geriye doğru baktığımızda e, hatırlayacak olursanız iki bin yirmi yılının Mart ayından itibaren sekiz yüz seviyelerden itibaren bir yükselen kanal içerisinde hareket etmekteydik. Hani genel fotoğrafa baktığımızda bu genel fotoğraf içerisinde özellikle Temmuz iki bin yirmi ikiden sonra hızla kanalın üst çizgisine uzaklaşmıştık. Kanalın üst çizgisine ulaşmıştık. O noktada bir tıkanma meydana geldi ve o günden itibaren de aslında şimdi bugün geriye dönüp baktığımızda görüyoruz ki aslında bugünü, yani seçim sonucunu bekliyor. Kanalın alt bandına doğru geri çekilme oldu. Şimdi bütün soru şu, yani bu kanalın içinde kalıp kanal alt bandından aldığı destekle önümüzdeki dönemde iki bin yirmi üç yılının geri kalan aylarında, günlerinde yukarıya doğru devam edecek mi? Yoksa seçim sonucuna bağlı olarak bu kanal çizgisinin alt bandı kırılıp e, artık yükseliş trendinden bahsedemez hale mi geleceğiz? Ve böylesi bir durumda nasıl bir manzarayla karşılaşırız? <clears throat> Umarım anlatabiliyorumdur. Yani aslında teknik olarak resim çok net. Belki de bu anlamda e, en rahat yayınımız teknik analizciler için de en rahat günlerden biri. Çünkü e, bütün hikaye kanal alt bandının kırılıp kırılmamasına bağlı olduğu kanaatindeyim. Kanal alt bandının kırılmasına sebep olabilecek sonuç ne? Bunu e, bir önceki yayınımda da söylemiştim. Yani hiçbir şekilde siyasi ya da politik, kişisel e, bir bakış açısıyla söylemiyorum. Sadece finansal piyasaları takip eden her yatırımcının kabul edeceği şekilde şu gözlemliyoruz, şunu gözlemliyoruz. Son üç beş haftalık piyasa hareketlerinde şunu gö- gözlemliyoruz. Millet İttifakı'nın e, e, olumlu gelişmeler olduğunda Millet İttifakı'na dair işte bu Mart ayında altılı masanın ilk toplandığı ya da e, ittifak üyelerinden birinin masadan kalkmasıyla gelen satışlar, Millet İttifakı tekrar bir araya geldiğince gelen alımlar, e, ardından yaşanan bütün sürece baktığımızda e, sanki piyasada Millet İttifakı'nın kazanması yönünde bir beklenti, bir umut var. E, tekrar söylüyorum, altını çizerek söylüyorum, bunu kişisel bir siyasi ya da politik beklentiyle ya da o tip bir manipülasyonla, spekülasyonla söylemiyorum. Bir finansal piyasalar gözlemcisi olarak piyasaya baktığımda piyasa Millet İttifakı'nın kazanması halinde veya kazanacağı ihtimalini hep satın alıyor. Fakat herhangi bir olumsuzluk olduğunda da bu yönde satış geliyor. Dolayısıyla buradan bir çıkarım yaptığımızda Piyasanın değişim istediğini bir önceki haftada belirtmiştik. E, piyasa değişimi fiyatlamaya çalışıyor. Eğer değişim olursa olumlu bir fiyatlama olacak. Yine buradan bir çıkarım yaptığımızda da çok basit e, bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. E, Millet İttifakı'nın kazanması halinde kanal içinde kalacağını ve kanalın üst e, seviyelerine doğru yükseliş gerçekleştirebileceğini, böyle bir potansiyel taşıdığını, aksine e, bir sonuç e, Cumhur İttifakı'nın devamı halinde de e, kanalın kırılabileceği yönünde bir endişe ortaya çıkıyor buradaki fiyat hareketlerine baktığımızda. Kanal alt bandı nerelerden geçiyor? Önümüzdeki üç gün içinde bu kanal alt bandı zorlanır mı, zorlanmaz mı? Bu tamamen önümüzdeki üç güne yönelik olarak kısa vadeli yatırımcılar için bir takım rakamlar söyleyebiliriz. Ama genel çerçeveyi e, inanıyorum ki doğru bir şekilde e, analiz edip doğru bir şekilde de aktarabilmişimdir. Bundan başka türlü çıkarımlar lütfen yapılmasın. E, piyasadaki e, yaşanan son dönemdeki fiyat hareketlerine baktığımızda bu tablo çok net. Açıkçası kanal alt bandı da bu saatlik yüz yirmi dakikalık grafikler, yüz yirmi dakikalık e, verilerle oluşturulmuş bir grafik. İşte bugünlerde dört bin iki yüz dört bin üç yüzden geçiyor. Fakat ben e, direkt yani bu tip önemli günlerde, bu tip önemli günler öncesinde sadece bu e, diagonal çizgilere e, güvenmemek gerektiğini düşünüyorum. Esas stop loss seviyemizin bu e, yükseliş kanalı içindeyken, geçmişte de birçok videoda aynı şekilde bahsettim. Bazı geri çekilmeler yaşadık. O geri çekilmelerin boyutuna baktığımızda en büyük, en büyük çaplı geri çekilmenin geçtiğimiz sene iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında şu bölgede gerçekleştiğini görüyoruz. Bu ölçekte bir geri çekilmeyi biz gene de ana trendi e, bozmadığını varsayarız. Bu ölçekten daha büyük bir geri çekilme olursa artık ana trendin bozulduğunu, bu işin düzeltme sürecinden çıktığını, tamamen bearish, tamamen ayı piyasasına yönelik bir hareketin geleceğini düşünürüz. E, dolayısıyla rakam, rakama dökecek olursak bu söylediklerimi, bu ölçekteki bir geri çekilmeyi tepeden buraya taşıdığımızda dört bin doksan iki seviyesi, ki son iki üç haftadır sürekli aynı şeye vurgu yapmaya çalışıyorum. dört bin doksan iki seviyesi kırılmadıkça hala ana trendin yukarı doğru olduğunu söyleyebiliriz önümüzdeki üç gün için ve e, seçim sonrasına e, yönelik olarak da e, önemli bir destek dört bin doksan iki puan seviyesi. dört bin doksan ikinin kırılması artık piyasanın iki bin yirmi yılı Mart ayından bu yana yaklaşık işte iki üç sene geçmiş oluyor, E, taşıdığı trendi artık bozduğu anlamına gelir. Dolayısıyla orta uzun vadeli stop loss seviyesi olarak kullanılması gerekir diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında da kanal alt çizgisi dört bin iki yüz dört bin üç yüzlerden geçiyor. Dediğim gibi Bu aşağıdaki destek noktaları. Kapanışımız biliyorsunuz dört bin dört yüz yetmiş seviyesiydi. Önümüzdeki üç işlem günü içerisinde yukarı doğru ataklarda olabilir. Yukarı doğru ataklarda gene kısa vadeli yatırımcılar için önemli olan dört bin altı yüz otuz seviyesi, dört bin altı yüz otuzlu seviyeler. dört bin altı yüz otuzun aşılması halinde yukarıda dokuz Mart'tan gelen düşüş trend çizgimiz var. O da gene diagonal düşüş açısı olduğu için hani spesifik bir rakam vermek zor ama dört bin altı yüz üzerinde piyasa biraz daha e, beklentiyi satın alıyor diyebiliriz. Ve e, saatlik verilerle de e, anlık olarak, dinamik olarak bu trend çizgisini aşıp aşamayacağını kontrol etmemiz gerekir. Bu anlamda ben Twitter'da bu tip gelişmeler olursa paylaşmaya çalışıyorum. Neden Twitter'a sürekli e, vurgu yapıyorum? Çünkü çok anlık olarak orada yazmak ve paylaşmak mümkün olabiliyor. Malum bu videoları e, haftada bir kere çekiyoruz. Yani dediğim gibi şu anki tablo bu. E, ve açıkçası e, dört bin doksan iki e, aşağıda ana desteğimiz, dört bin iki yüz dört bin üç yüz önümüzdeki üç işlem günü içerisinde e, destek olarak çalışması beklenir. Yukarıda dört bin altı yüzün aşılması kısa vadeler için, bu önümüzdeki üç gün için bir e, talep doğacağına e, işaret eder. E, onun dışında bir şey söylemek çok zor. Açıkçası dediğim gibi tamamen seçime odaklı bir şekilde e, önümüzdeki üç gün geçecek. Seçim sonucuna bağlı olarak da bu kanalın içinde kalacak mıyız? E, yoksa bu kanal kırılır mı? E, kırılırsa zaten nasıl bir piyasa bekliyor? Onu da az evvel ifade etmeye çalıştım.
Kritik günler, o zaman bekleyip göreceğiz diyebiliriz çok net bir şekilde. Aslında bu çok klişe bir sözdür ama çok da şu anda yerinde ve doğru kullanım bence. Bir de Murat Bey, ben çok kısaca bir bankacılık endeksini merak ediyorum. Çünkü dört bin seviyesinin altında esnemeler gerçekleşmişti. dört bin seviyesi de bir önceki yayınlarda bahsettiğimiz teknik açıdan da önemli bir seviyeydi. Hani buranın sonrasında ne olabilecek? Hani e, hangi destek noktalarını takip edebiliriz? Bu yeşil çizgideki o e, düşüş trendinden geçen destek bölgesi <laughs> neresi? Bunlardan bahsedelim bence.
E, haklısınız. Yani bankacılık endeksinde öncelikle şunu belirteyim. Beklediğimin aksine bir e, formasyon gelişiyor.
Hı hı.
Yani bir üçgen formasyonu olabileceği üzerinde duruyordum. Son belki de son yedi sekiz haftadır e, böylesi bir beklenti, beklenti taşımaktaydım. Üçgen formasyonunun gerçekleşmesi için de dört bin puan seviyesinin altına inmemesi gerekirdi. Ancak e, ilk tur seçim sonucunu e, sonrasında gördüğümüz kadarıyla e, tamamen aşağı yönde bir fiyatlama içine girdi. Yani piyasa ilk tur sonucunu beğenmedi. Bu şekilde yorumlamak mümkün. Bundan sonra ne olabilir? Gene aslında e, Normal endeks yüz için söylediğimiz şartlar burada da üç aşağı beş yukarı geçerli. E, bu da tamamen e, ikinci tur seçim sonucuna bağlı olarak fiyatlama göreceğiz. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde önemli olan bu satış baskısının devamı halinde, yeter ki hani e, böyle bir şey beklemiyorum önümüzdeki üç üç işlem günü içerisinde. üç bin altı yüzler bir önceki dip. Bu dibin e, hiçbir şekilde kırılmıyor olması lazım ki yükseliş umudunu seçim sonrasına taşıyabilsin. E, yukarıdaysa biliyorsunuz birinci tur öncesi beş binli seviyelere ulaşmıştı. Ancak beş binli seviyelerin üzerinde tutunmayı başaramadı. Yani benzer bir durum var tamamen. üç bin altı yüz aşağıda e, son noktamız bankacılık endeksi için orta uzun vade bakıldığında, yukarıda da e, beş bin puan seviyesinin üzerine ulaşması lazım. Bu da tamamen seçim sonucuna bağlı olarak şekillenecek. E, burada da üç bin altı yüzü e, normal endekste de dört bin puan seviyesini kabaca orta uzun vadeli stop loss olarak kabul etmemiz gerekecek. Bu ana trendde haftalık buradaki veriler. E, bu da aşağı yukarı iki bin yirmi birden bu yana gelen bir ana trend. Bu ana trendin kırılıp kırılmayacağı, bu ana trendin üzerinde kalıp kalmayacağı tamamen seçim sonucuna odaklı. Ee, ve hangi ittifak kazanırsa nasıl bir fiyatlama içine gireceğini de az evvel zaten belirtmeye çalıştım e, kendi düşüncemi.
Yani aslında dişçiye gitmeyi sevmeyen ama dişçi koltuğunda stresli bir şekilde oturan ve bekleyen, dişçi koltuğunda bekleyen bir, e, piyasa var diyebiliriz. Çok basit bir ifadeyle biraz da gülelim istiyorum ama inşallah her şey, e, iyi olur, güzel olur hepimiz için. E, Pazar gününden sonra elbette ki daha net bir piyasayla beraber olacağız, baş başa olacağız. Biz de Murat Bey'le çarşamba günü olduğu gibi yayınımızda tüm gelişmeleri de değerlendiriyor olacağız. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim. Barış ve huzur içinde e, güzel, hayırlı bir sonuç alabileceğimiz bir e, seçim diliyorum hepimize. Mutlaka herkes oy kullanmaya gitmeli diye düşünüyorum.
Evet.
E, bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Görüşürüz, hoşça kalın.